Musa! Bu adamlar nereye bakıyor? Bak bak kaç kişiyiz bak.
Hmm.
Şuraya bak.
<laughs> Bir olay var gibi.
Çukur, çukur gibi oldu. Olay gibi. Hepinize simsiyah. Aramızda yeni katılan arkadaşlarımız var. Bu yeni gelmişti. Hakan daha iki gün oldu. De, deneme yanılmada şu anda. Arkadaş misafir gördüğün gibi. <laughs>
Fransız konuya.
Fransız. Jolie. Mutlu musun? Nasıl? Eğitimden memnun kaldın mı?
Memnunum.
Bayağı bir şeyler öğrendin mi?
Evet abi.
He?
Evet.
Eğitim.
Dükkan açabilir miyiz Fransa'ya?
Açacağım.
He? Eğitim bitti. Cuma gidiyor Allah izin verirse.
Evet.
Yenge de tabi sipariş vermiştir kesin. Onları falan alacaktır. Bak görüyor musun?
<laughs>
Bugün <laughs> Allah'ın emri renkli garajdan da bugün alet edevatlarını aldı işte. İnşallah hakkında hayırlısı olur.
Tamam.
Ee, güzel kazançlı olur. Herkesin olduğu gibi bu arkadaşımız olur. Sakiniz.
Evet.
Ee, bugün günlerden arkadaşlar çarşamba.
Evet.
Şu anda zamanında şeffaf kapladığımız bu dört kasanın rengini sarı yapıyoruz. Abi ben lacivert sevmedim. Bir önceki arabamda sarı kaplatmıştım dedi. Şimdi sarı yapıyoruz. Yarın bir es gelecek. Onu da şeffaf kaplayacağız. İşte yukarıda içeriklerimiz var. Cep telefonu nasıl kaplanır içeriğine girdik renkli garajdan. İbo sağ olsun konuştu. Onları falan çözeceğiz. Öyle devam ediyoruz bakalım. İlerleyen dönemde ne olur bilmiyorum. Bir tane bugün araç aldık.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun G M G Garaj ailesine. Evet, G M G seksen iki nolu aracımız hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet. Hayırlı olsun abi.
Ee, neden aldık diye sorarsanız before after'ı tabii ki olacak ama öyle before after'ı sağlam olacak. Biliyorsunuz Beytepe'ye taşınıyoruz. Beytepe'ye taşındığımız için de oraya özel bir araç olsun istedim.
A B T falan çok güzel olur.
A B T body kitimiz olacak tabii ki.
Aynen.
Sipariş vereceğiz, ondan olacak. Tabii ki yarın Allah kısmet ederse teslim alırsak aracı sonrasında sizlerle paylaşacağız. Sevgili Aykut Karan, A B T kitimizi sipariş verirsen sevinirim. İnşallah. Onun haricinde de birazcık binerim ya. E, onun haricinde e, Porsche bitmek üzere. E, şehirler arası yolculuk iptal oldu. Ondan sonra böyle bir sorunla karşı karşıya olduğumuz için de Aykut arabayı bitirdi. Oktay kardeşim çok geçmiş olsun. Covid oldu. Yatıyor. O yüzden İbrahim Baba yatıyor falan. Sıkıntılı bir şey. Allah sağlık sıhhat versin. Bazen planlamamış şeyler oluyor. Bu arada cep telefonu çok güzel olmuş. Bak bana böyle nispet yaparmış gibi gösteriyorsun.
Evet, renkli garajdan. <laughs>
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi
İşte nasıl yapılır videosu gelecek.
nasıl yapılır? Bir de bak kılıf falan da kullanmıyor kırılırsa diye.
Evet. <laughs>
Vay Mustafa vay.
Aynen. <laughs>
Al bakalım. Arabayı da eğer alabilirsek yarın bugün beraber gider teslim alırız.
Evet.
Takipçilerimizle de paylaşırız. Bak arabayı nasıl söküyorlar.
Şey gibi. Yani öyle sırtlanlar ava böyle atlar ya.
For, Formula Formula bir arabasını söktükleri gibi bak.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got five on. Ayy, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hate plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. I'm everything that they ain't, it can't be, it won't be. Wanna see me fall, I can't go, I won't leave. Coming from the block with plain clothes and police. Straight up to the top with bankrolls and rollies. Deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got five on it.
Kolay gelsin abi.
Musa Bey nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın?
İşte oruçta ne olur? Zaman geçiriyoruz.
Aynen.
Folyo aracın boyasına zarar verir mi? Veriyor mu? Bakıyoruz. İlk günkü gibi duruyor. Müşterimiz burada böyle geriye vurmuş. Burada hafif bir gamzeciği var.
Evet.
Onu alacağız. Sonra burayı değiştirip tekrar teslim edeceğiz. Bir tane S dört yüzümüz geldi. Komple şeffafa devam ediyoruz. Onun haricinde tehlikeli üçlü var burada. Güralp gelmiş.
<laughs> Niye beni sal? Bana sal, ben hiç olamadım, yapamadım bugün.
Alo. Niyetlisin ya, çökmüşsün lan.
Yok lan ondan değil.
Vallahi.
Valla. <laughs> Sen bir kendi tipine baksana. <laughs> Ne haldesin?
Ben ooo güçlüyüm. Altı buçuktan beri ayaktayım, güçlüyüm falan.
Şey peki?
Ali dayı sen Allah kabul etsin.
Eyvallah.
<laughs>
Maskeyi, ma, maskeyi takış şeyin ne?
<laughs> Nasıl takı şeyi? Ha normal takı.
Bu aralar kameralar seni özlemedi mi?
Kameralara mı küstün Ali dayı?
Yok, küsmedim.
Yalnız konuşurken niye Rolex'i böyle?
Yok şey, maskeyi
Ha.
Anladın değil mi?
düzeltiyorum da.
Anladın mı?
Maskeyi düzeltiyorum.
Ha.
Tabii o gözükmesi olmaz.
Anladın değil mi?
Rolex.
Ben takmıyorum ya. Ben saat takamıyorum. Ali dayının yanında komplekse giriyorum.
Niye komplese giriyorsun kardeş?
Giriyorum yani.
İstesen en kralını takarsın ama takmıyorsun, sevmiyorsun.
Gerek yok.
E, gerek Va- var da sevmiyorsun yani.
Senden
Aksesuarı fazla.
Aks senin senin aksesuarın senin aksesuar fazla.
Önem vermiyorsun. Üst baş senin için önemli olan.
Bu ne yapıyorlar? <laughs> Neyse. Buradan devam edelim. Burada gırgır bitti şimdilik.
Evet.
Oruç olunca böyle oluyor arkadaşlar. Oktay'cım hasta yatağında yatarken Oktay'ımın arabasının kaput filmini çözeceğiz. Geçmiş olsun. Bu aracın kuaförü var. Bir tane Hyundai'miz var. Cam filmi Ramazan abiye Serdar izinli ya kitlemiş. <laughs> Yine Oktay'cımın A M G G T S'i var. Otobok ailesine selam olsun. Bunu yeşil kaplamıştık.
Ön, ön tamponunda sorunları vardı.
Evet, söktük sonra.
Onları falan çözdük. Lipini falan takacağız. Gri şekilde satışa hazır. Oktay'cığım şöyle ayda on on taksitte verirsen kardeş bu arabaya talibiz. Tabii ki Şirin dört kasamız Asit Lime devam ederken Musa sen bunun görüntülerini alıyorsun. Yarın bitmiş şeklini alırsın.
Evet abi.
Yine gençler şeffaf yapıyor ve sen montaja devam ediyorsun.
Ve evet.
Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Onlar gidiyor, başkası geliyor.
Logolara para vermişsin Mustafa abi.
Ya.
Acayip hoşuma gitti. Bunları gördünüz mü? Ben ne
Evet,
Onları ne
zaman ben bunları
yenisi.
yapıyoruz?
görmedim.
Bunlar kullanışlı. Geliyor müşteri. Abi ben seni çok seviyorum diyor.
Tişörte, efendime söyleyeyim,
Tişörtü,
<laughs>
cekete. Mantıklı, beğendim.
ceketi. Ama işte öyle bir vücuda yakışmadı. Olmadı. Ha? Ha? Allah öyle vermemiş. Sen öyle tercih etmişsin.
Az yeseydik, az yeseydik, az yeseydik böyle olmaz ha.
Sen öyle tercih etmişsin. Neyse yani o herkesin kendi tercihi. Zamanında biz de öyle değildik. Zamanla alıştık kendimiz. Uygar ya.
Buyur reis.
Ne yapıyorsun?
Araba yıkıyorum, işimi yapıyorum.
Araba yıkıyor, işini yapıyor. Ben seni kameralara göstermeden günüm geçmiyor ya. Olmuyor yani.
<laughs> Neden abi?
Ha?
Neden?
E böylesi bir yakışıklı, tesisli olan.
E, yakışıklı adamın yakışıklı çalışanlar olur abi. Değil mi?
Vay, yine attın ya.
<laughs>
Bu senin
Yine yine
Bir yerde yakalandım.
aha, bak bak yine yaladın <laughs> Senin de bu videomuz ne olacak?
yine yaladı. <laughs> Fazla yalama oğlum, or orucum bozulacak.
Her yerde çıkıyor.
Hangisi abi?
Mustafa abi ben daha dörde atamadım videosu. O kesit alıp bunun içine atar mısın ya?
Ya aynen. Tamam.
beş aydır ben de ben daha dördü atamadım abi. Askerde bile, askerde bile komutanlar bile gelip bana diyordu, o, bu sen misin diyordu. Ha, o derece yani.
Ya <laughs> imza falan atıyor böyle.
O derece.
<laughs>
Şahin'ini aldım bir gün buradan. Yan yan. Buraya gittim, sıfır çizdim.
Bu kara gün.
Buraya da geldim. İndim arabadan aşağı. Geldi.
Bu mu sanmış?
He, yok geldim. Abi ya dedi. Ben daha dedi dörde bile atamadım dedi.
<laughs>
<laughs> Dörde yanıyor, anlıyordu.
Abi hiç acımadı vallahi.
O, o, o öyle devam ediyor o silsile.
Kır diyordu. B M W neydi? M dördü kırın, parçalayın.
Nasıl?
O lastikle o janttan çıkmadan bitmesin o video.
<laughs> Tabii kaç kere çıkardım?
Çok. Vallahi kaç kaç takım lastik değiştirdik.
Çok. on bir kere lastik değiştirdim.
İyi maşallah. Abi ben M dördü özledim.
yirmi bin kilometre on bir lastik. Bir kere civata taktık altına gece hatırlıyorsan üstüne taktık.
Bir kere lastik önden gitti.
Lastik bir kere önden gitti.
Ya.
Yaktık.
Biz yumurtaladık.
Şelaleler bunlar yumurtaladı. Arabanın her yeri göçük oldu. Biz o arabayı komple yeniden yaptık.
Güzeldi ama güzel günlerdi. Eğlendik, eğlendik.
Güzel günlerdi. Covid movid yoktu.
Ay ya, insana sarılıyordu, marılıyordu.
Vay vay.
Evet.
Şimdi Ramazan, hayır mübarek gün, herkes akşam kendine şey misafirler falan, akşam yemekleri falan vardı.
Ben mesela tek başıma iftar açıyorum abi.
He?
Kötü, ben tek başıma tek kalıyorum, tek başıma iftar açıyorum.
Evet ya, o, o kötü bir şey.
Hiç, hakikaten kötü bir şey ya.
Vallahi benim benim şimdi o oğlum
Bir gün birlikte açak abi o zaman ya.
İnşallah kardeşim.
da büyüdü, oruç tutuyor ya çok şükür.
Aa baba oldu.
on beş yaşına geldi ya.
Abi bir şey söyle.
Değişik bir şey ya.
Abi çok zaman geçti ya.
Evet ya. Vallahi vallahi çok şükür.
dört beş sene geçti <laughs> anasını satayım.
Bayağı.
Güzel güzel şükür hali. Bugünümüzü Allah bugünümüzden geri koymasın.
Evlat herkesin cemi cümlesini, çoluğuna çocuğuna gerçekten sıhhat afiyet versin.
Amin abi. Analı babalı inşallah.
İnşallah hayırlarınız, hasenatlarınız kabul olur. Doğru yeri bulur inşallah. Kimseyi Rabbim açta açıkta bırakmasın. Kimseyi hayırlı mübarek gün terbiye etmesin.
Allah ki açlıkla kimseyi terbiye etmesin Allah. Abi o çok kötü.
Dualarınız kabul olsun.
Amin.
Böyle bir perşembeyi de bitirelim.
Hayırlı Ramazanlar.
Yarın cuma, hayırlı Ramazanlar, ne güzel. Bak
Aynen güzel.
Evet.
Güzel.
görmek inşallah bayramda da görüşürüz biraz.
İnşallah abi.
İnşallah.
Hayırlısı.
Önemli şeyler. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir haftanın daha sonuna geldik. Malum cuma günleri artık haftamız bitiyor. Cumartesi pazar tatiliz ve tabii ki son ziyaretçilerimiz geldi. Sertaç Bey. Gürat biraz önce buradaydı. Sabahtan beri reels videoları falan bir şeyler yaptık kendimizce. Arabanın rengini M üç yapmadan M üç patiketini falan sipariş verdiği için değiştirmeye karar verdi. Bir aylık bir e, süreç içinde farklı bir renge binecek. Onun da videosunu haftaya sizlerle paylaşacağız. Gerçekten stoplarına hayran kaldım yani Sertaç.
Eyvallah.
Harbi yani harbi.
Çin malından beklenmedik bir stop şimdi değil mi?
Vallahi harbi iyi çinlemişler seni. Gerçekten güzel olmuş. Ee, egzozuydu, dipiydi, jantlarıydı.
Eyvallah.
Yani her yerinden sponsor akıyor, anladın mı?
Bak ya.
En son sponsor durağı burası.
Oğlum sen ne istiyorsun benim sponsorlardan?
Ya en son sponsor... Oğlum ben ne istiyorum ya? Zararsın ya. Git ya. Ama yapacak bir şey yok. Baş tacı. Bunu tabii ki alıyoruz bir kenara. Ben de kendime B M W sipariş vermeye karar verdim. Müsait olduğumda gerçekten. Yok geldi mi diyor.
İnşallah.
Dolu dolu inşallah hayırlısı bakalım. Sertaç'cığım sen M üçü yapıyorsun. Sıra bana M dört oluyor inşallah.
Evet, dünkü hikayede konuştuğumuz gibi.
Sertaç'ta da bize böyle oluyor biliyor musun? Yani o bitiriyor M üçü, ben yeni M dört alıyorum falan.
M üç M dört mü?
Kısmet bakalım inşallah.
Ankara'da başka oynayan yok arabalarla beraber oynaşıp duruyoruz. Bence siz de seviyorsunuz.
Yeni proje aracımız nasıl? Yeni oyuncak.
Gö- göstermiyoruz daha.
<laughs>
Yani bir şey diyemeyeceğim. Görmeniz lazım. <laughs>
Bence bittiği zaman görmeleri lazım.
Aynen.
Burak abi bakar mısın? İyi misin?
İyiyim abi.
Bence biraz önceki <laughs> çekmek lazım seni.
Ne oldu? Nasıldı? Ba- baygın mı bakıyordu öyle?
Ha? Sen de var.
<laughs>
Çekimler esnasında biz de bazen saçmalıyoruz. Birkaç defa daha konuşuyoruz.
Evet.
Ali dayı, yine çok cantisin.
Efendim? Başkanım yaz geldi, jant olmak zorundayız artık. Biz e, bir yerlerde, normal bir yerde çalışmıyoruz.
Şunu kapatmayı düşünüyor musun?
Yok yok yok.
Yok, kapanmaz değil mi?
Kapanmıyor mu?
G M G garajda çalışıyorum başkanım ben. Yanlış anlama.
Yanlış anlama.
Janti giyinmem lazım.
Senin bu hayat seçimin ama. Cantilik.
Tabii tabii tabii. Hiç memurluktan gelen bir alışkanlık. Günlük tıraş.
Evet, sak. Günlük tıraş.
Evet. Üst baş günlük değiştirme. İki günde bir değiştir.
Erken kalkma da mı oradan geliyor?
Tabii.
Yok, sabah namazı. <laughs>
<laughs>
Tamam dayı, ömrün uzun olsun. Ali dayıyı çok canti giydireceğim.
Senin de senin de.
Öbür böyle yere gitmeden. Böyle bir nazlanıyor. Beytepe'ye gelmem, orası çok uzak falan filan.
Yok uzaklığından demiyorum. Ben her halükarda gelirim başkanım. Ben e, valla gelirim başkanım.
Şöhreti bırakıp nasıl gelemezsin Ali dayı?
Ben her halükarda dörtte kalkıyorsam üçte kalkarım yine gelirim.
Adamsın.
Ama işte oranın merdivenler <laughs> falan beni yorar da.
Tamam.
Ha dersin ki Ali dayı şuraya şu oda senin. Buradan sen sorumlusun. Dersin ben orayla ilgili. Yok aşağı yukarı inemem çıkamam başkanım.
Ali dayı elimde çok kötü bir görüntüm var. Onu da paylaşayım da bari.
Ya. <laughs>
Bakayım.
Ama yani benim yaptığım bir şey değil. Sosyal medyanın bana verdiği yetkiye ve düştü yani Ali dayı.
Azizliği. Sosyal medyanın azizliği.
Göstereyim mi? <laughs> Ali dayının erken şekilde kalkıp bizim burada <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar tabii ki emektar, emekli.
Emek ya. Emektarlık harbiden.
Canımsın Ali dayı.
Emek.
Tesbih çekerken uyumuşsun orada. Allah'tan cep telefonun varken uyumamışsın.
Sen sen nasıl bir kralsın ya?
<laughs> Evet. O zaman cep telefonum yoktu.
Yok.
Şimdi var.
<laughs> O yüzden uyuyor.
<laughs> Şimdi bu uyumuyor.
<laughs> Şimdi gözün dört açıyor, oynuyor.
Aynen.
Oynuyor, alev, ateş, yüzde yüz.
Hala telefon
Instagram'dan Ali Çiğdem'i takip etmeyi unutmayın. Ve sizler de sevgiyle kalın arkadaşlar. Ramazanınız güzel geçsin inşallah. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın deseydim bir de onu bekledim.
Olmadık ya.
<laughs> Sen...
Olmazsa olmazımız artık. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kalp, evet.
Sevgiyle kalın.